Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun. Bugün bizler yer kürenin bütün kadınları dayanışma içinde haklarımızı haykıracağız. Bizim için 8 Mart sadece özgür ve eşit bir geleceğin iradesi değil, aynı zamanda hak mücadelesi veren tüm kadınlara saygı duruşudur. Kadınlar tarih boyunca tüm toplumsal mücadelelerin en ön saflarında yer aldı. Sahip olduğumuz her hakta, edindiğimiz her kazanımda o cesur, cesur kadınların payı vardır. Bundan 164 yıl önce Amerika Birleşik Devletleri'nde çalışan 40 bin dokuma işçisi kadın kendilerine dayatılan ayrımcılığı reddetti. Binlerce işçi kadın çalışma koşullarının iyileştirilmesi ve eşit işe eşit ücret talebiyle grev yaptı. Fabrika kapıları üzerlerine kilitlendi. O sırada çıkan yangında kapı önüne yığılan barikatları aşamayan kadınlardan 129'u yanarak can verdi. Bu olay dünyanın her yerindeki kadınların öfkesini örgütledi. Yaşamlarıyla bedel ödeyenlerin hak mücadelesi hiç unutulmadı. Yıllar sonra 27 Ağustos 1910 tarihinde Kopenhag'da 2. Enternasyonel'e bağlı Uluslararası Sosyalist Kadınlar Konferansı'nda toplantıda Clara Zetkin dokuma fabrikasında hayatını kaybeden kadınlar için 8 Mart'ın Dünya Emekçi Kadınlar Günü olarak anılmasını önerdi. Öneri oy birliğiyle kabul edildi. O gün bugündür. Kadınlar mücadelenin ve dayanışmanın örgütlü gücünü kutluyor. Her sokakta, her mahallede, her ilçede, her şehirde sesimiz daha gür çıkıyor. Değerli basın emekçileri, bizim baharımız 8 Mart'larda alanları dolduran kadınların yan yana gelmesiyle başlar. Peki bugün ülkemizde kadın erkek eşitliği açısından neredeyiz? Dünya Ekonomik Forumu'nun 2020 yılı küresel cinsiyet eşitsizliği endeksine göre 153 ülke arasında 130. sıradayız. Bu yıl pandemi koşullarıyla derinleşen ekonomik kriz kadınların yükünü daha da arttırdı. Kadınlar ve erkekler arasında hep var olan gelir eşitsizliği bu dönemde iyice büyüdü. Geniş tanımlı kadın işsizlik oranı %43'e çıktı.
İktidar temsilcileri lebalep kongrelerde ülkeyi demokrasi şölenlerine boğduğu iddia ederken İstanbul Sözleşmesi'ni savunanlara, 8 Mart'ı kutlayanlara şiddet uyguluyor, cezalar yağdırıyor. Kadına yönelik şiddeti protesto etmek için dans eden kadınlara dava açılıyor. Bu demokratik eylem Cumhurbaşkanı'na hakaret noktasına getirilerek hapis cezası veriliyor. Diğer yanda ise kadınlara şiddet uygulayanlar elini kolunu sallayarak sokaklarda dolaşıyor. Kadınlar saldırganlarıyla karakollarda barıştırılıp evlerine yollanıyor. İktidar zihniyeti kadınlara itaat et, rahat et anlayışını dayatıyor. Oysaki şiddet kader değil, kederdir. İstihdamda tutunabilen kadınların çoğu düşük ücretle, sendikasızlıkla, işini kaybetmek korkusuyla, uzun çalışma süreleriyle, mobbing ile baş etmeye ve evine ekmek götürmeye çalışıyor. Kadının emeğini yok sayanlara haykırıyoruz. Her kadın emekçidir. Kendisinin, çocuklarının, ailesinin ve toplumun geleceği için insanca yaşam kavgası verir. Biz Cumhuriyet Halk Partili kadınlar olarak bu kavganın da, bu taleplerin de, geleceğin aydınlık günlerini barındıran bu umudun da yılmaz savunucularıyız. Bizler haklı mücadelemizi örgütleyerek tarihe yön verenler olacağız. Emek biziz, umut biziz, mücadele biziz, halk biziz. Halkın iktidarını da bizler kuracağız. Cinsel ayrımcılığa ve kadına şiddete son vermek için, eşitlik ve adalet için eğitimden ve örgütlü mücadelemizden asla vazgeçmeyeceğiz. Kutlu olsun 8 Mart. Dayanışma olsun, barış olsun, özgürlük olsun, emek olsun, yaşam dolsun, cesaret olsun. Gelecek kadın olsun.
Kadınlarımız işte dün Samsun'da yaşadık. 2020 yıl içerisinde 300'e yakın kadınımızı şiddete maruz bırakarak hayatlarından bu hayattan kopardık. Bizler bir şey yapamadık. İstanbul Sözleşmesi aslında kadınlarımızı koruyacak ama maalesef İstanbul Sözleşmesi'nin altına imza atanlar şu anda onu tekrar tartışılır duruma getirdiler. Onun için kadınlarımızın baktığımız zaman oranına, devlette bürokrasideki oranına bakıyorsunuz. %88 Özünde erkek egemanyası var. %12'lik kalan kısmında da kadınlarımız bürokraside, devlet kurumlarında çalışıyor. HSK'ya bakıyorsunuz, %3'lerde hakim var. Yine İçişleri Bakanlığı'nın 1670 mülki amir içerisinde %3'lük bir payda kadınlarımız var. Yani kadınlarımızın olması gereken her yerde daha da güçlenmesi gerekirken maalesef ülkemizde ataerkil aileden dolayı erkeklerin söz sahibi olması bizleri üzüyor. Kadınlarımızın daha fazla bürokraside ve diğer kurumlarda yer alması bizi mutlu edecektir. Ama en önemlisi de kendi egemenliklerini sağlayarak güçlü bir şekilde. Onun için elimizden ne geliyorsa Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz yapmaya hazırız. Zaten kadın milletvekili arkadaşlarımız da parlamentoda gerekenleri söylüyorlar. Bizler de onların destekçisi olarak yanlarındayız. Sonuna kadar da haklarını savunmak için mücadele edeceğiz. Ama geldiğimiz noktada işte bakıyorsunuz koruma isteyen kadınımız Samsun'daki hanımefendi koruma istiyor. Ona rağmen koruma verilmemesi ve eşinin sokakta çocuğunun gözleri önünde, 5 yaşındaki çocuğunun gözleri önünde, orada artık o çocuğun psikolojisini ben düşünemiyorum. Yani ne kadar etkilendiğini çözemiyorum. Yani çocuğunun gözleri önünde annesinin linç edilmesi bizim hepimizin ayıbı. Evet, parlamentonun ayıbı. İnşallah bir an evvel o ayıbı ortadan kaldıracak adımlar atarız. Terör, evet, bir terör de aslında o. Onunla mücadele etmemiz lazım. Onunla mücadele edersek kadınlarımızı daha müreffeh bir ortamda yaşamlarını sağlayabilirsek Atatürk'ün çizmiş olduğu noktaya ulaşmış oluruz diye düşünüyorum. Çünkü atamız da 1930'lar, 34, 35'lerde kadınlarımızı seçme seçime hakkı vermiş. Şimdi bakıyorsunuz, kadına o kadar değer veren bir atanın torunu olarak bizler şu anda ileri gideceğimize daha çok geriye geliyoruz. Ve dediğim gibi bugün aslında anma hayatını kaybedenler ama maalesef farklı bir uygulamaya geçtik. Kutlanır mı, anılır mı artık takdir sizden ama biz bunu anma olarak düşünüyoruz ve o kendi özgürlüklerini, kazanımlarını sağlamak için mücadele eden kadınlarımızın ruhları önünde ben de eğiliyorum ve saygı duyuyorum. Hakkını savunan kim varsa onlara saygı duyuyoruz ve yanındayız diyorum.